Ben Alperen. Bugün sizlerle beraber Roblox'a Brookhaven'a yeni gelen bir güncelleme var arkadaşlar. Evet. Yeni gelen bir güncelleme var. Şöyle bir arabamız var ilk başta. Askeri bir araç. Bayağı iyi bence, güzel. Hızlı da bir 55 yapalım. Tamam. Böyle bir araç arkadaşlar geldi. Şöyle içine de falan da göstereyim. Askeri araba. Bir de şöyle bir araba geldi. Evet, asker taşıma kamyonu. Buna böyle bayağı bir kişi binersiniz artık. Bütün sülale biner gezersiniz yani. Böyle bayağı iyi bir. Buraya da yazıma yazabiliyorsunuz. Asker yazdım mesela. Böyle bak asker çıkıyor. Bence güzel bir araba bu da. Ve şöyle biraz gezelim. Ve arkadaşlar yeni penthause evi eklendi. Onu da eğer ben size gösteremeyeceğim. Çünkü benim penthouse'um yok olmadığı için çünkü gösteremiyorum. Siz de ama Amerika'nın videosundan izleyebilirsiniz onu da. Amerika'nın videosundan izleyebilirsiniz. Eğer görmek istiyorsanız. Ve arkadaşlar yine bir premium araba eklendi. Evet, şurada. Benim premium olmadığı için şey yapamıyorum. Alamıyorum bunu. Şurada görüyorsunuz mavi araç. Bir de bir tane daha var. Altı da bir tane geldi. Bir tane mavi canavar kamyon var. Ondan aslında vardı. Evet, şurada var, görüyorsunuz. Yani iyi. Bence güzel bir güncelleme gelmiş. Artık buna bir sürü sülale biner gider gezersiniz yani. Askeri roleplaylarında kullanılacak bence. Güzel bir şey. Mesela asker roleplay yapıyorsunuz. Bu araç iyi olacak. Ve arkadaşlar son olarak size de şunu göstereyim. Evet. Şöyle bir araba. Şurada da binebiliyorsunuz. Ve şuraya da oturabiliyorsunuz ama maalesef ki ateş etmiyor. Siz şöyle yapabilirsiniz. Elinize mesela şunu alıyorsunuz. Aşağı bunu alıyor ya, bu gözükmez. Böyle bir roleplay gene yapabilirsiniz yani. Güzel olur bence. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun burada sonuna gelelim. Eğer daha fazla bu tür güncelleme videolarını istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. O zaman görüşürüz.